Herkese merhaba. Bu videoda dplyr paketinden bahsedeceğim. Dplyr paketi Tidyverse ekosisteminde bulunan bir paket. E, Veri manipülasyonu için içerisinde birçok fonksiyon barındırıyor. Bu fonksiyonlar hızlı ve kullanışlı fonksiyonlar. E, ve birçok kullanıcısı var e, bu dplyr paketinin. Bu da en büyük avantajlarından birisi. Çünkü internette eğer bir sorununuz olup e, arama yaparsanız çok fazla cevapla karşılaşabilirsiniz. Dplyr paketinin en büyük avantajlarından birisi de bu. E, bu paketi yüklemek için diğer paketleri yüklediğimiz gibi e, install packages fonksiyonu kullanılabilir. E, library fonksiyonu ile de bu paket çağrılabilir. Ben bu videoda çok sık kullanılan dplyr fonksiyonlarından bahsedeceğim. Group by fonksiyonundan bir sonraki videoda pipe operatörü ile birlikte bahsedeceğim. Select fonksiyonundan başlarsak, select fonksiyonu sütun, değişken seçme işlemlerinde kullanılıyor. Buraya veri seti, buraya da değişkenin ismi yazıldığında bu değişkene ulaşılabiliyor. Bu değişkenin değerlerine ulaşılabiliyor. Burada görüldüğü üzere data frame olarak bu döndü. Eğer rbase kullanılsaydı şu şekilde burada vektör olarak bir çıktı geliyor. Ama data frame çıktısını dplyr ile elde ediyoruz. Başına eksi işareti konulursa bu haricindeki diğer değişkenleri getirir. Species değişken haricindeki değişkenlere bu şekilde ulaşılabilir. Birden fazla değişken bu fonksiyon içine yazılabilir ve bunlara bu şekilde ulaşılabilir. Yine içine vektör şeklinde de bu değişkenlerin isimleri yazılabilir ve tırnak kullanılmasına da gerek yok. Eğer tırnak kullanılsaydı da aynı sonucu aynı sonucu verir. İki nokta üst üste operatörü bir dizi şeklinde bu değişkenlere ulaşılmasını sağlar. Örneğin sepal length'ten petal length'e kadar olan değişkenlere ulaşıldı. Tabii ki e, burada veri setinde olan sıralamasıyla sepal length'ten petal length'e kadar bu ilk üç değişkene ulaşıldı. E, buraya numerik değerler de yazılabilir. Örneğin birden üçüncü sütuna kadar olan sütunlara bu şekilde ulaşılabilir. Burada ünlem operatörü kullanıldığında bu değil anlamına geliyor ve şurada ilk üçüne ulaşılabiliyorken iki nokta üst üste operatörüyle ünlem işareti kullanıldığında ise diğerlerine ulaşılmış olunuyor.
Bu fonksiyon içinde çok sık kullanılan starts with ve ends with fonksiyonları var. Bu da e, veri setindeki değişkenlerin isimlerinin neyle başladığını, neyle bittiğini belirterek e, ulaşılmasını sağlıyor. Örneğin sepal yazdığımızda sepal length ve sepal width'e ulaşabiliriz. Buraya sep yazılsaydı da yine aynı değerlere ulaşılırdı. İlla e, nokta işaretinden önce olması gerekmiyor. Ends with de neyle bittiğini yazıldığında e, onu döndürüyor. Örneğin length yazıldığında petal length ve sepal length döndü. E, burada dikkatiniz belki çekmiştir. E, bu isimlerin, karakterlerin aynı e, büyüklükte, aynı, yani büyük ya da küçük olması fark etmiyor. Bu şekilde ulaşılabiliyor. Contains ve matches fonksiyonları var. Yine select fonksiyon içinde sık kullanılan fonksiyonlar. Bunlar da içerisine yazılan string ifade eğer değişken isminde geçiyorsa ona ulaşılmasını sağlıyor. İkisi aynı sonucu verdi. Bu iki fonksiyonun çok küçük bir farkı var. O da e, matches fonksiyonu içerisine regular expression denilen ifadeleri alabilirken e, contains fonksiyonu alamıyor. Şöyle bir veri setinde örneğin col yazıldığında contains ile tüm değişkenler col'la başladığı için, e, col daha doğrusu col e, stringini barındırdığı için hepsi geldi. Match'te de aynısı olacak. Görüldüğü üzere yine aynı sonucu, sonucu döndürdü. Ama buraya bir regular expression, yani col iki tane ters slash d artı yazıldığında e, col'dan sonra numerik değerler geldiğini geldiği burada belirtilmeye çalışıldığında, çalışıldığında boş bir, bir şey döndü. Bir şey dönmedi. Match, match ise bunu algılıyor. Match fonksiyonu içinde e, bu yazılabiliyor. E, tek farkı bu. Yani match içine böyle regular expression'lar yazılabiliyor. E, bu belki biraz detay ama e, yine de bahsetmek istedim. Slice fonksiyonu var. Slice fonksiyonu da e, select, select fonksiyonu sütun ve değişkenleri seçerken slice da satır ve e, gözlem değerlerini e, seçiyor. Yine veri seti yazılıp e, yanına da e, sayı yazıldığında hangi satır seçileceği burada belirtiliyor. Örneğin beşinci satır bu şekilde elde edildi. Şöyle, pardon, şu şekilde ulaşılırsa beşinci satırı şu ve burada ulaşılmış oldu. Ee, burada da yine iki nokta üst üste operatörü kullanılabilir. üç ile beşinci değerler arasını bu şekilde döndürüyor.
E, slice tail ve slice head fonksiyonları var. E, bunlar da e, tail ve head fonksiyonlarına benziyor R-Base'deki. E, benzer işlemi işlevi yapıyor, işlevi görüyor. E, örneğin buraya n eşittir beş dendiğinde, slice tail dendiğinde sondan beş satır geliyor. Slice head'de ise bu ilk beş satırı döndürüyor. Prob argümanı ile de veri setinin yüzde kaçına ulaşılmak istendiği belirtilebiliyor. Örneğin sıfır nokta beş denirse veri setinin yarısı yetmiş beş satıra bu şekilde ulaşılabilir. Bu tabii ki sıralı hali. Yani buradaki sıralama, veri setindeki sıralama değişmiyor. Rastgele bir seçme işlemi değil. Filter fonksiyonu da koşullu ifadelerle seçme işlemi yapıldığında kullanılabilir. Örneğin row number diye bir fonksiyon daha var. Bu fonksiyon da satırların numaralarını, satırların sayılarını elde ediyor. Örneğin on tane satırımız var. bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar sayılar alıyor. Buraya koşullu ifade olarak eşit eşittir operatörü kullanıldığında beşinci satıra eşit değerlere bu şekilde ulaşılabilir. beşinci satıra yine ulaşılmış oldu. Between fonksiyonu var. Bu fonksiyon da üç tane argüman alıyor. İlk argümanı değerler. İkinci ve üçüncü argümanı da bu aralık belirtiliyor. İki nokta üst üste ile yapılan burada bu şekilde de yapılabilir. Üçüncü, beşinci satırların üçüncü, beşinci satır aralığına bu şekilde ulaşıldı. Ee, N fonksiyonu var. Bu da çok sık kullanılan fonksiyonlardan bir tanesi. Hatta bu row number ile between o kadar sık kullanılmıyor ama bu n çok sıkça görebileceğiniz bir şey. Bu da satır sayısını veriyor. Yani örneğin veri setimiz yüz elli satırdan oluşuyordu. yüz elli değerini alıyor. Yine burada yüz elli eksi üç ve yüz ellinci değerlere bu şekilde ulaşılabilir. Yine eşit eşittir ile sadece Virginica olanlara Iris veri setinde bu şekilde ulaşılabilir. elli tane gözleme ulaşıldı. E, Sepal length'i yediden büyük olanlara ulaşılmak istenirse ona da bu şekilde ulaşılabilir. Virgül işareti ile e, and anlamına geliyor. E, sepal length yediden büyük ve e, petal length altı nokta beşten büyük. E, bu şekilde e, bu değerlere ulaşılabiliyor. Burada and işareti ya da virgül işareti kullanılabilir. E, or işareti de kullanılabilir. Benzer e, mantıksal ifadeler buralarda kullanılabilir.
Arrange fonksiyonu e, sıralama yapılmasını sağlıyor. Örneğin iris veri setinde sepal length yazıldığında sepal length'i küçükten büyüğe doğru sıralıyor. E, burada tabii ki e, sepal length'in, yani sadece bunu sıralamıyor. Gözlem değerlerinin hepsini bu şekilde değiştiriyor. Yani sadece burada bir sıralama yapılmıyor. Gözlem değerlerinin hepsi, hepsinin yeri değişmiş oluyor. E, desc fonksiyonu ile de e, bunu azalan bir şekilde bu azalan bir şekilde sıralanabiliyor. Mutate fonksiyonu yeni bir değişken oluşturma ya da var olan bir değişkene yeni bir atama işlemi yapılmasını sağlıyor. Örneğin mutate e, iris veri setinde sepal length'in ortalaması alınsın dendiğinde şöyle en sona bu şekilde sepal length'in beş seksen dört ortalaması bütün satırlara atanmış oluyor. E, buradaki isim değiştirilebilir. Örneğin buraya ortalama yazılırsa değişken ismi ortalama olarak değişmiş olur. Örneğin iki tane değişken birbirine oranlanabilir. En sonda ratio olarak bir oran çıktı. Her, e, her satırda her gözlem değeri için e, sepal length'i sepal width'e oranlayıp buraya yazıldı. E, burada mutate'in içinde yine sık kullanılan ifadelerden after ve before var. Bu da e, bu yeni oluşturulan değişkenin e, nerede indeksleneceği e, sütun bazında. Örneğin before bir olursa birinci sütundan önce e, buraya alınabilir. After ile de birden, yani buraya bir yazılırsa, hangi değer yazılırsa o değerden sonraki yere e, gelir. Örneğin buraya şu şekilde üç yazılsaydı sepal length'e atama yapıldığı için burada iki olacak. Burada bu sefer üçüncü e, sütuna geldi. E, burada az önce yanlışlıkla değiştirdiğim bir şeyi e, göstermeyi unuttum. E, eğer burada değişkenin ismi e, atama yapılan yere yazılırsa, şuraya örneğin sepal length yazılırsa sepal length değişkeni komple değişmiş olur. Görüldüğü üzere başka sepal length kalmadı. Bu şekilde değişti.
Summarize fonksiyonu var. Summarize fonksiyonu da mutate fonksiyonuna benzer bir şekilde çalışıyor ama e, bu tek değerler döndürüyor ya da e, tek bir vektör olarak döndürüyor. Yani yeni bir değişken oluşturmuyor. Örneğin mean sepal length dendiğinde yukarıda hepsine beş seksen dört yazmıştı. Bir sütun vektörü eklemişti. Burada tek bir değer döndürdü. Burada <clears throat> yine atama işlemi de yapılabilir. Örneğin şu şekilde de isim değiştirilebilir. Ee, kısaca bahsetmek istediğim e, bazı dplyr fonksiyonları bunlar. Bunlar çok sık kullanılıyor. E, ilerleyen videolarda daha detaylı şekilde bunlardan bahsedeceğim. E, örneğin buradaki sadece bir fonksiyon select'ten bahsedip, bahsettik. E, select'in görüldüğü üzere burada bir sürü e, başka fonksiyon da var. E, bu fonksiyonların hepsini bilmek mümkün değil. Hepsi hakkında video çekmek de mümkün değil. E, bunları bir problemle karşılaştığınızda ya da bir, bir şey yapmak istediğinizde Google'da İngilizce aratarak e, bulmanız gerekiyor. E, ben de Türkçe içerik çekerek e, bu konuda destek olmaya çalışıyorum. Umarım e, faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.